Sayın Bakanım, Worldfood İstanbul Fuarı kapılarını açtı. Sizler de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden burada birçok firmayla fuara katılım sağladınız. Öncelikle neler söylemek istersiniz fuarla ilgili? Sizin için nasıl geçiyor fuar?
Öncelikle tabii bu fuarların çok büyük bir önemi var. 50 yıllık kusurdur izolasyonlar, ambargolarla uğraşan bir ülkenin çocuğu olarak buralara ulaşabilmek ve buralarda üretiminizi dünyayla tanıştırabilmek ve bunu yaparken de tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle birlikte bunları yapabilmek çok önemli bizim için. Sadece 3355 kilometre karelik sınırlar içerisinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayarak, üreterek bu ülkenin geleceğini tanzim etmek maalesef mümkün değil. Bunu biliyoruz ve yaklaşık 4 yıldır Sayın Ömer Bolat Bey'in de başkanlığındaki Türkiye Ticaret Bakanlığı'nın bize öngördüğü fırsatları her yıl daha da yukarılara çekip üretebildiğimizi, kendi adımıza mikro anlamdaki ihtiyacımızı üretirken makro anlamdaki de ihracatla birlikte dünyada var olabilmeyi bu fuarlarda tekrardan üreticimizle buluşturup görebilme şansını elde ediyoruz. Çok mutluyuz çünkü her yıl üzerine koyarak, her yıl kaliteyi artırarak, her yıl katılım oranlarını yukarılara çekerek bu standlar içerisindeki TÜYAP yapısı altında çok önemli anlaşmalara imza atıyor bizim üreticilerimiz. Yani başta süt ve süt mamulleri, unlu mamuller, gıda ile alakalı bütün ürettiklerimiz ne varsa kendi geleneksel ürünlerimiz burada dünyayla kucaklaşabiliyor. Bu bizim için çok önemli. Çünkü sadece kendi içinizdeki vermiş olduğunuz mücadele dünyanın görülebileceği noktada asla olmaz. Ve biz bunu buralarda her yıl dediğim gibi işte Sayın Ömer Bolat'ın ekibinin ve bundan sonraki süreçlerde bize verdiği destekle birlikte bu standlarda kendi üreticimizle halkla buluşurken, bununla ilgili işte işletmeler adına sözleşmeler imzalanırken inanın fuar bittiğinde yine göreceğiz ki bir önceki yıldan daha ileriye adım atmışız, daha kaliteli adımlar atmışız ve bir bakıyoruz ki ıstandlarımızda her zaman bu konuda işte bir şeyler yapılmasını öngören Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sanayicisi, üreticisi artık ikinci nesil, üçüncü nesille birlikte yer alıp ve bu konudaki cesaretle piyasaya girme konusundaki hem kalitesini hem de bu hacimle birlikte bile olsa dünyayla işte ticaretini buluşturabilmeyi başarmış durumdadır. Tabii ki bu istenilen noktada mı? Asla değil. Daha iyisini bir sonraki sene yapabilmeyi burada hem bizim yetkili makamlarımıza hem de Türkiye Cumhuriyeti başta Ticaret Bakanlığı yetkili makamlarla konuşarak nasıl geçen yıl buradaki fuar bitti ve biz dedik ki bu yıl zemin kata çıkacağız ve 12 olan işletme sayısını daha yukarılara çekeceğiz deyip buralarda evet daha yukarılara çekilmiş rakamlarla ve zemin katta yaklaşık 500 metrekarelik alanda bütün üreticilerimizin işte dünyayla buluşabilmesini sağladık. Seneye bunu ikiye katlamaya çalışacağız. Seneye bunu yaparken de daha çok üreticimizin gelip buralarda cesaretle ürettiğini dünyayla buluşturmasını sağlamak için adımlar atacağız. Çünkü durmak yok. Durursanız, yenilgiyi kabul ederseniz, durursanız dünyadaki yaşanan mezalimdeki örneklerini yaşayan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti insanlığı fakirleştirirsiniz. Fakirleştirme de bizim ortaya koyduğumuz hedeflerde babamızdan aldığımız bayrağı çocuklarımıza devrederken bizim kültürümüze yakışmayan Bir öngörü ve biz durmadan dediğim gibi bayrağı daha yükseklere çekebilme, göndere çekebilme adına hizmetlerimizi Türkiye Cumhuriyeti yetkilileriyle birlikte üreticimizin huzuruna getireceğiz ve buralarda onları dünyayla buluşturacağız. Daha iyisine diyerek bu yıldaki işte fuara katılan bütün üreticilerimize ve buraya gelen işte ürünlerini dünyayla buluşturan bütün üreticilere hayırlısı olsun derim, bol kazançlar dilerim.